Değerli izleyicilerimiz merhaba. Her bölümü heyecanla takip edilen Kan Çiçekleri 3. sezon dizi oyuncularının gerçek yaşlarını ve aslen nereli olduklarını sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Burak Aydemir, 1995 yılında İstanbul'da hayata gözlerini açan karizmatik oyuncu aslen İstanbulludur. İlsu Demirci, 2003 yılında Antalya'da dünyaya gelen güzel oyuncu doğma büyüme Antalyalıdır. Mert Demirci, 1996 yılında İstanbul'da doğan genç yetenek aslen İzmir kökenlidir. Yağmur Atmaca, 1999 yılı İzmir doğumlu olan başarılı oyuncu aslen İzmir kökenlidir. Saadet Çamaş, 1999 yılı İstanbul doğumlu olan yetenekli oyuncu baba taraftan aslen İstanbulludur. Nalan Örgüt, 17 Mayıs 1961 yılında İzmir'de hayata gözlerini açan deneyimli oyuncu aslen İzmirlidir. Erol Yavan, 30 Ağustos 1971 yılı İstanbul doğumlu olan usta oyuncu aslen İstanbul kökenlidir. Barış Baktaş, 12 Şubat 1997 yılında Batman'da doğan karizmatik oyuncu aslen Batmanlıdır. Yağmuryüksel, 21 Ocak 2002 yılı Merzifon doğumlu olan güzel oyuncu aslen Amasya kökenlidir. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek yaşına ve memleketine daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.